Yazayım. Şimdi arkadaşlar bakın. E, ben sabit, içindeki yük e, yoğunluğu sabit olan, yani daha değişkenini çözdük ya. İçinde yük yoğunluğu sabit bir kürenin içindeki elektrik alan nedir diye bakıyorum. E çarpı dört pi r kare, çünkü E dot D A, içeride Gauss surface çizdim A, A, e, sarıyla gördüğünüz gibi. Eşittir rho çarpı dört bölü üç pi r küp, çünkü yük sabit. Direkt hacimle çarpabilirim. dört bölü üç pi küçük r küp. Çünkü içeride, içeridekine bakıyorum. Böyle epsilon sıfır. Buradan bakın r kare r küp götürdü. üç kaldı. dört pi'ler birbirini götürdü. Bakın elektrik alanı R ile proportional. Ama ben şunu görüyorum. Elektrik alanı R ile proportional ama bir de R hat olduğu için R çarpı R hat R vektörünü verir. Demek ki non-uniform bir kürenin içindeki arbitrary bir R pozisyonuna göre elektrik alanı neymiş? Rho bölü üç epsilon sıfır R vektörü. Anlaşılır oldu mu buraya kadar? İçi uniform olan bir kürenin, charge yoğunluğu uniform olan bir kürenin içindeki elektrik alanı bulmayı anladık mı? E çarpı dört pi r kare işte rho çarpı dört bölü üç pi r küp bölü epsilon sıfır. Herkes bunu anladı değil mi? Ve ben zaten bakın bana sorduğu soru da şu. Şuradaki beyaz bölge içinde elektrik alanının constant olduğunu gösterin diyor. Anladık mı? Anladık mı? Bana bakın ben niye içeridekini hesapladım anladık mı? Kürenin içindeki bakın şuradaki beyaz kısmı, şuradaki kısmı B yarıçapına kadar olan kısmı attım. O zaman bana şunu diyor. Diyor ki bu beyaz kısımdaki elektrik alanın uniform olduğunu, yani e, herhangi bir şekilde R'a bağlı olmadığını bana gösterin diyor. Zaten soru bunu söylüyor. Şimdi elektrik bakın kürenin arbitrary e, uniform yoğunluğu olan bir kürenin içindeki elektrik alanının rho bölü üç epsilon sıfır R vektörü olduğunu buldum. Şimdi ben soruya nasıl yaklaşacağım? Bir, çıkarılan kısmı eksi rho gibi düşüneceğim. İlk önce toplam kürenin elektrik alanını bulacağım. Sonra çıkarılan kısmı da eksi rho olarak düşüneceğim. Anlaşıldı mı? Ayrı, bu hilal şeklini ayrı, bunu ayrı düşünmüyorum. İlk önce bütün küre eksi çıkarılan kısım. Anlaştık mı? İlk önce büyük küre sanki hiçbir şey yokmuş gibi, sonra çıkarılan kısım. Anlaştık mı? Ayrı ayrı böyle hilal şeklini düşünmüyorum. İlk önce büyük küre, şu beyaz kısmı unutun. Büyük küreyi hesaplayın, sonra küçük küreyi hesaplayın, birbirinden çıkarın diyor. Şimdi arkadaşlar şu beyaz bölge içinde, bakın burada da tekrar gösteriyorum. Şimdi elektrik alan hangi yönde gider? Mesela orijinden bakıyorum. Şu yeşil kürenin elektrik alanı R yönünde gitmeyecek mi? Bana onu söyleyin. Elektrik alanı R yönünde gitmeyecek mi?
Değil mi? Gidecek.
Evet.
Sonra küçük küre. Küçük kürenin ne dedim? Bak ilk önce büyük küreyi hesaplayın, sonra küçük küreyi çıkarın. Küçük, peki. Ben elektrik alanıyla ilgili ne biliyorum? Benim e, e, yo, yük yoğunluğumun bulunduğu yerden referans point'ime bir R vektörü çizerek bulmuyor muydum? Benim bulunduğum yük bölgesinden e, referans bölgeme, yani bulacağım yere kadar bir R vektörü çiziyordum değil mi? Diyelim ki şu beyaz bölgenin içinde bir yer alayım. Şu beyaz bölgenin içinde bir yer alayım. Şu bakın eli parmağımla göster, şu e, farenin okuyla gösterdiğim şurada bir yerde alayım. Beyaz bölgenin içinde. Şimdi O'daki bakın şu e, yeşil küre elektrik alan vektörünü buraya yollayacak. E, buradaki beyaz kürede eksi olduğu için, hani çıkardığım için o eksi rho'ya sahip. O da elektrik alanını kendine doğru çekecek. İki vektörün toplamı bakın. Bu buraya itiyor, bu kendine doğru çekiyor. İki vektörün toplamı neye eşit? Herkes bir baksın. Bakın. Birincisi elektrik alanı böyle itti. Diğeri de kendine doğru çekti. İki vektörün birleşimi hangi vektörü veriyor? Hangi uzunluğu?
Büyük dairenin yarıçap vektörü.
Küçük dairenin yarıçapını. Bakın burada da göstereceğim. Birincisi R, bakın. O şurası beyaz bölge. Anlatabiliyor muyum? Şurası beyaz bölge. Şurada bir yer beyaz bölge. Bakın. E, ilk küre elektrik alanı itiyor. Diğeri kendine doğru çekiyor. Çünkü bakın küçük küre kesilmiş olan kısım sanki eksi rho gibi düşüneceğim. E, eksi olduğu için elektrik alanı kendine doğru çekiyor. İkisinin birleşimine B vektörü. Şimdi bana şunu söyleyin. Herkes buna inanıyor mu? Herkes buna ikna oldu mu?
Ben ben olamadım hocam o kadar.
Bak şimdi sen benim e, şu an fareli okuyla çizdiğim şeyi takip et. İkinci küre, yani yeşil küre elektrik alanı mesela arbitrary bir yerde buluyorum. Tamam mı? Burada. İşte ikinci küre elektrik alan e, R vektörünü buraya yolladı değil mi? Şu point'e.
Aynen.
Diğeri de tam orijinine kadar çekmeyecek mi onu?
Hı hı.
E, e, bura, buna R de, buna R prime de. İkisinin birleşimine verir?
Eninde sonunda oraya verecek diyorsunuz.
B'yi verecek, B'yi verecek değil mi? Anlatabiliyor muyum? Bakın hemen geri dönüyorum. Bakın bu sorunu çözmenin dediğim gibi yolu büyük kürenin elektrik alanı, yani büyük kürenin elektrik alanı buluyorsunuz. Sonra küçük kürenin elektrik alanında e, bunun rho'sunu eksi dediğimiz için çıkarıyorsunuz. İkna oluyor musunuz? Bana onu söyleyin. Bakın bu soru çok önemli.
Şimdi oluyorum hocam.
Bakın birisi, birincisi elektrik alanı iter, diğeri de kendine doğru çeker. Eninde sonunda ikisinin birleşimi bu yönde olur. O da
Diğer noktalar için nasıl sağlanacak bu? Tam o nokta için sağlıyoruz.
mesela buradaki herhangi bir nokta için mi?
Aynen.
Bak mesela diyelim ki burada. Şurada bakıyorum, tamam mı? Bak tam burada görüyor musun? R buraya itti. Bununki R prime de buraya çekti. Bak R buraya itti. R prime buraya çekti. Bak yine birleşimi B. Değil mi?
Evet.
Bak şuraya bak, şu uca bak. R iki A, yani iki B, diğeri de kendine doğru çekeceği için B'sini geri çekti. Çünkü bakın birisi orijinden iter, diğeri de orijine doğru çekiyordu. Her nokta için sağlandığını gördün mü şimdi?
Evet.
Çünkü bakın istediğiniz yerde bakın. İsterseniz burada bakın. Tam orijinde olduğu için bunun elektrik alanı yok. Bunun elektrik alanı gördüğünüz gibi gene B. Değil mi? Görüyorsun değil mi? Bak tam bunu, şunun orijinine bak. Bunun elektrik alanını bul. R eşittir B'ye gidecek. Bu kadar. Gördün değil mi?
Evet.
İçerideki her point için bu sağlanır. O yüzden bakın tekrar gösteriyorum, ondan sonra soruya geçiyorum. R vektörünü bakın elektrik alanı artı yükler elektrik alanı R yönünde iter. Eksisi de kendine doğru R yönünde. Birisi orijinden dışarı itiyor. Diğeri de onun ucundan tutup kendine doğru çekiyor. Çünkü eksi. Ve çıkarılan parça eksi rho'ya sahip oldu. Dışarıdaki artı rho'yaydı. Şimdi bütün küreyi düşünüyorum, sonra içindekini çıkarıyorum. Bakın ilk önce bu R vektörünü itiyor. Sonra diğeri de kendine çekiyor. O zaman ikisinin birleşimi B oluyor. Şimdi o zaman soruya geri dönersek. Bakın birincisi R vektörünü itti. Diğeri kendine doğru çekti ve aradaki mesafe B. Şimdi o zaman elektrik alanı yazıyorum. Bakın R vektörünü yazmışım. Arbitrary x artı y hat. X i hat artı y j hat. R prime vektörünü yazmışım. R kadar uzaklıkta, yani B kadar uzaklıkta x'ten. X eksi B i hat artı y j hat. Böyle de yapabilirsiniz. Elektrik alan e, uniform için rho bölü üç epsilon sıfır R vektörü olarak bulmuştum. Şuradan bakarsanız uniform charge için. Rho R vektörü bölü üç epsilon sıfır bulmuştum. Buradan yazıyorum. E, birincinin elektrik alanı R vektörü kadar e, R vektörüyle verilmiş. Diğeri eksi R vektörüyle verilmiş. O zaman yazalım. E of rho, rho R vektörü bölü üç epsilon sıfır, rho e, E eksi rho eşittir. Eksi rho R prime bölü üç epsilon sıfır. Çünkü bu kendine doğru çekiyor elektrik alanı. İkisini birleştiriyorum. Superposition yapıyorum. E of P diyorum. Rho over üç epsilon sıfır R eksi R prime. Bunu da yaparsam rho bölü üç epsilon sıfır e, B I hat olarak buluyorum. Peki şimdi bir sorunu olan var mı? Sorsun. Ondan sonra son soruma geçeyim. Onu çözeyim. Ondan sonra da bitirelim. Şimdi arkadaşlar anlamayanlar lütfen sorsun. Bakın çok önemli bir şey. Tekrar gideyim soruya. Bakın elektrik alan her zaman küre, bu küre elektrik alanı dışarı doğru iter. Bu da kendine doğru çeker. İkisinin birleşimi B olur. Yani şunu söyleyebiliriz. Dün bir arkadaş çok güzel bir açıklama yaptı. Benim aklıma gelmemişti. Bir iki tane bakın bir küre var. İçinden bir elektrik bir bölge çıkardıysam iki elektrik alanı şu beyaz bölgedeki elektrik alan ikisinin merkezi arasındaki fark, yani ikisinin merkezi arasındaki uzaklıkla verilir. Gördüğünüz gibi değil mi? Gördüğünüz gibi değil mi? Bakın ikisinin merkezi toplam küre eksi çıkarılan kürenin merkezi e, arası uzaklıkla veriliyor. Gördünüz değil mi elektrik alanı?
Ee, burada e, uniform olduğunu gösterin demiş. E zaten biz bunu böyle bulduk. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar elektrik alanı olarak bulmuştuk. E, Rho B bölü üç epsilon sıfır. Gördüğünüz gibi bakın. Elinizde bir tane küre, silindir gibi şeyler varsa ikisinin e, ve bu silindirin veya kürenin yani neyse içinden bir parça çıkardıysanız bu düşündüğünüz ayrı iki küre veya silindirin e, bu boş şu boşluktaki elektrik alan bu iki silindirin veya kürenin merkezleri arasındaki uzaklıkla verilir. Anlaştık mı? Ve biz de bunu hesapladık. Bakın büyük küre eksi küçük küre. Yani büyük küre, büyük kürenin içinden küçük küre çıkardım. İkisinin merkezi arasındaki uzaklık B ve benim bulduğum elektrik alanda zaten ikisinin merkezinin arasındaki uzaklık B ile olarak B ile verildi. Anlatabiliyor muyum? Elinizde bir küre varsa, bunun içinden bir, bir kısım çıkarılıyorsa ikisinin merkezi arasındaki uzaklığa bakıyorsunuz. Rho bölü üç epsilon sıfır ile çarpıyorsunuz. Ben bunu açık açık buldum ve sonucu buluyorsunuz. Anlaştık mı? Ve gördüğünüz gibi elektrik alan constant çıktığı için buradaki beyaz bölge içinde her yerde elektrik alan constant'tır ve o da rho o da rho bölü üç epsilon sıfır çarpı ikisinin merkezi arasındaki uzaklıkla verilir. Anlaşılır oldu mu? Buraya kadar.
Hocam bu işlem kısmını bir daha anlatabilir misiniz?
Hangi işlem?
Yani şu ek,
Şurayı anladın mı? Bak şurayı anladın mı? Rho bölü üç epsilon sıfır R vektörü oldu.
evet yani biraz daha aşağı. Yani o eksi r hat'i belirledikten sonraki işlem. Evet, buradan itibaren.
Bak ikisini buldum değil mi? İşte E of rho'yu hesapladım. E of eksi rho'yu hesapladım. Anladın değil mi?
Evet.
Ee, ve cavity içinde bak şurası cavity içinde bir bölge olduğu için cavity içine bakıyorum. Orada sabit. Ve ikisini superposition olarak topluyorum. R eksi R prime geldi. R eksi R prime bana B'yi veriyordu zaten. Orada gösterdim. Bak şurada tekrar göstereyim. Burası buraya gidiyor R. Burada kendine çekiyor R prime. İkisinin arasındaki fark B. Gördün mü?
Evet, tamam.
Şimdi e, olay şu dediğim gibi. Elinizde bir küre, bir silindir varsa ve bunun bir kısmı çıkarılıyorsa bu çıkarılan kısmın her yerindeki elektrik alan constant olacağını zaten biliyoruz, hesapladık. Ve o da iki merkez arasındaki uzaklıkla veriliyor. Anlaştık mı? İşte silindir iki merkez arasındaki uzaklık da burada B olduğu için. Bu kadar basit. Şimdi başka sorusu olan arkadaş yoksa bunun e, silindir versiyonuna geçiriyor, geçiyorum ve bitiriyorum.
Ben işlemdeki bir şeyi soracağım hocam.
Evet.
Orada X ve Y'yi nereye dedik? Ben onu tam anlamadım. X eksi B'yi.
Bak R vektörü arbitrary bir R. Yani e, ben bunu düzgün çizemedim ama mesela R vektörü şöyle. Bunun x'teki düşey bileşeni x, y'deki y. Anladın mı?
Hmm, evet.
E, R prime'a bak. E, x diyeceğim ama b kadar da sağa gitmiş. Yani x eksi b.
Oldu mu?
Evet.
Ee, hani ben güzel çizemedim. Aslında şöyle biraz yatırmam gerekiyordu R'ı, R prime'ı. Ama ben hani e, yani sonra şekilde de oynamayayım, e, zamanda kaybetmeyeyim diye biraz böyle çizdim. Ama şu an benim ne demek istediğimi, nasıl çözdüğümü anladın mı?
Anladım.
Şimdi demek istediğim, şimdi bunu silindir versiyonuna geçiyorum. Şimdi uniform bir silindir içinde elektrik bak. Peki şu çıkarılan kısmın orijiniyle silindirin orijini birbiriyle çakışıyor mu bu soruda?
Hayır.
Hayır. Peki iki orijin arasındaki mesafe ne?
B.
A elektrik alanda direkt e, B ile bulunacak değil mi şu cavity içinde? İki orijin arasındaki mesafeyle çarpın diyorum. Şimdi normal bir silindir için e, içerideki elektrik alan uniform bir silindir için nasıl bulunuyor? İlk önce ona bakacağız. E, kürede rho over üç epsilon sıfır ile gidiyor. Şimdi buna bakalım. İçeriden bakıyorum. E çarpı iki pi r L eşittir. Rho uniform olduğu için direkt silindirin hacmiyle çarpıyorum. İçerideki silindir, yani göster gördüğüm kısmın. Rho çarpı pi r kare bölü L, ay pi r kare L bölü epsilon sıfır. Buradan da e, rho, e, silindirin içinde elektrik alan tekrar göstereyim. iki pi r L içerideki charge miktarına bakıyorum. Rho çarpı pi r kare L bölü üç e, epsilon sıfır. Buradan da silindirin içindeki elektrik alanını rho, rho bölü iki epsilon sıfır R hat olarak buldum. Ay, R vektörü olarak buldum. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Tekrar geleyim. Bakın uniform olduğu için iki pi r dr ile falan çarpmadım. Direkt pi r kare L ile çarptım. Çünkü uniform. Ve elektrik alanı gördüğünüz gibi rho over iki epsilon sıfır r hat olarak buldum. Çünkü burada R var. Burada R kare var. Direkt R ile proportional to küre, e, küre, küredeki gibi R ile proportional, bir de R hat vardı. R çarpı R hat de R vektörünü veriyor. Buraya kadar bir sorun var mı şimdilik? Silindirin içindeki elektrik alanı uniform bir charge varsa nasıl bulacağımızı anladık mı?
Evet.
Anladık değil mi? Şimdi şuna bakalım. Gene aynı superposition'ı yapıyorum. Şuradaki kırmızı pembe bölgeye bakıyor, bakıyoruz. Gördüğünüz gibi her birinde ayrı ayrı renkler kullanıyorum. Eğlenceli olsun diye. Bakın. İlki birinci bütün silindiri düşünüyorum. Sonra içindeki kısmı çıkarıyorum. Bakın silindirin yarıçapı, iç, e, büyük silindirin R, küçük silindirin A, iki silindirin merkezleri arasındaki uzaklık B. Şimdi hadi bunun için hesaplayalım. Silindiri bakın. Birincisi elektrik, şu cavity içine bakıyorum, boşluk. Birincisi elektrik alanı itiyor. Tam şu bölgede bakıyorum. Tam bakın şurada. Şurada bakıyorum. Birincisi elektrik alanı itiyor. Diğeri kendine doğru çekiyor. İkisinin arasındaki mesafe ne? Hadi şimdi söyleyin bana. Bakın biri elektrik alanı itiyor.
D oluyor.
B. Ne demek istiyorum? Elinizde bir küre, bir silindir gibi bir şey varsa e, boşluğun merkeziyle normal kürenin veya silindirin merkezi arasındaki uzaklığı kürede buluyorsunuz. Rho over üç epsilon sıfır ile çarpıyorsunuz.
Silindir orası rho over iki epsilon sıfır ile çarpıyorsunuz ve buluyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın burada gittim. Burada e, ikincisi de eksi, eksi rho olduğu için kendine doğru çekti. İkisinin arasındaki uzaklık da B. O zaman bunu da hesaplarsak gene aynı işlemleri yaptım. Rho B bölü üç epsilon sıfır I hat olarak bulunuyor. Şimdi burada bir sorusu olan var mı?
Hocam bu non
Her zaman bu
Evet.
Pardon.
Evet. Şimdi e, teker teker evet. Heh.
zor.
O zaman ben sorayım kısaca. E, non-uniform olsaydı nasıl olurdu hocam?
O, o zaman o zaman yapamazsın.
Yapamayız değil mi?
Yap, yapamazsın.
Yani bu çıkarma işlemini.
Yok yapamazsın. Öyle o, o kadar basit çıkmaz o.
Hı hı. Tamamdır.
E, non-uniform'da her şey değişiyor. Yani burada dediğim gibi bu uniform olduğu için rho'nun işin içine bir girişi yok. Ama non-uniform olsa her yerde elektrik alan farklı çıkıyor. Evet, şimdi diğer arkadaş.
Ben iki şey soracağım.
E, evet evet.
Birincisi her zaman merkezler arası uzaklığa mı bakacağız? Yani her, her zaman derken böyle küresel bir cisim verdiği zaman silindir veya küre olarak her zaman merkezler arası uzak iş- işler mi yani?
Ha bak ama zaten gördüğün gibi bak. Diğerinde merkezi arasında uzaklık B'ydi. Yani zaten şunun ucundan kesilmişti. Ama burada bak. Bak parm e, izle. Elektrik alanı yukarı götürdüm. Çünkü R hat yönünde gidecek. Şurada bir yerde. Diğeri de kendine doğru çekecek. İkisinin arasındaki uzaklık gördüğün gibi merkezler arasındaki uzaklık.
Evet.
İkinci soru.
Bir de küp gibi bir şey olsaydı mesela o zaman ne yapacak? Mesela küpün içinden bir boşluk küp şeklinde çıkarsaydı.
Onu hesaplayamaz.
Tamamdır.
O hesaplanmaz. Yani o o, o hani hesaplayabileceğimiz gibi bir şey değil. O o kadar hani o böyle olmaz. Bunlar bunlar şey olduğu için ee, ne denir? Simetrik olduğu için bunları yapabiliyorsun ama e, küp yani küp simetrik değil. Hocam her her ayrıtı aynı diyorsun da öyle değil. Yani simetrik olmadan anladığın şey şu. Yuvarlak, küre. Bu da mesela küre gibi ama yuvarlak yani silindir, anlatabiliyor muyum? İçi simetrik olmalı. Küp öyle değil. Küp böyle. Dörtgen yani. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Yani öyle olmuyor.
Hocam
Ha, şimdi soru.
benim bir sorum olacaktı da bir önceki soruyla ilgili bir noktayı soracaktım ben.
Evet, evet. Bir önceki soru mu?
Ha, bir önceki soru hocam. Direkt hemen ona bakabilirsek size zahmet.
Tamam.
Bu bir önceki, direkt sorunun tanımından bir şey soracağım.
Soruya gidelim.
bir ve ikideki e, şeyi soruyor bize. Elektrik alanı soruyor da bir ve ikideki elektrik alan demek burada hani ne ne fark ediyor diye düşünüyorum da bir ve ikideki elektrik alan.
Evet. Hı-hı.
Hani yine e, ikideki alan anlamına geliyor.
Ha ha. Ha, ha anladım. Şimdi bak. Bir noktası cavity'nin üzerinde. iki noktası da cavity'nin üzerinde. Doğru mu? Ben sana ne dedim?
Aynen.
Bak ben sana ne dedim? Cavity'nin şu boşluğun içindeki her yerde elektrik alanı aynı.
Aynen.
E o zaman bir, iki fark eder mi?
Cavity'nin içinde olup olmaması.
Hadi seni bak hadi seni inandırayım. ikide bakıyorum.
Hı hı.
ikide baktığım için şu yeşil kürenin elektrik alanı var mı?
Tamam.
ikide baktığım için tam merkezde. Yok.
Aynen.
E şunun elektrik alanı var. Hadi çiz Gauss surface'ını.
Hı.
Aradaki açı, aradaki e, uzunluk ne? B.
Hı, tamam. Tamam.
Ve bu elektrik alanı kendine doğru çekecek.
Aynen. Anladım.
Hadi seni ikna etmek için diğerini yapayım. bire bakayım. Şuradaki elektrik alan ne? Bak şu küreden kaynaklanan elektrik alan ne? iki B ile verilecek değil mi? Bak şuradan bakıyoruz. Rho R bölü üç epsilon sıfır ya. Burada R dediğin iki B değil mi? Burada R dediğin iki B.
Tamam hocam.
Bu iki B ile itiyor. Bu da B ile kendine doğru çekiyor. iki B eksi B'den gene B. Anladın mı?
Evet, anladım anladım hocam. Teşekkürler.
Yani bir ikiye tekrar bakarsan büyüğün bir katkısı yok. Küçük de elektrik alanını kendine doğru çekecek. Ve buradaki R yerine ne yazacağım? Kü- küçüğün merkezinden baktığım için B yazacağım yani. Herkes bunu görebiliyor mu şimdi? Bakın bir, iki. Bu cavity'nin içinde her yerde elektrik alanı aynı. Tekrar bakarsak iki, bire bakalım. Şunun elektrik alanı, bakın elektrik alanı içeride bir nokta için e, ne olarak veriliyordu? Rho R bölü üç epsilon sıfır olarak veriliyordu. bire bakıyorum. Büyük küre için R ne? iki B ve sağa doğru itiyor. Küçük küre için R ne? B. O da kendine doğru çekiyor. iki B eksi B'den B. bire ikiye bakalım. Küçük, büyük kürenin bir elektrik alanı yok çünkü tam onun merkezinde. Küçük küre elektrik alanı kendine doğru çekiyor çünkü eksi rho ile yüklenmişti. Ve aradaki uzaklık ne? Orijin arasındaki uzaklık B. Görüyorsunuz gene rho B bölü üç epsilon sıfır. Nerede olursa olsun bu cavity içinde her yerde elektrik alanı aynı. Şimdi e, he, hesaplarda bir, e, hani hesaplarda biraz kaybolan arkadaşlar için soruyoruz. Şu cavity içinde elektrik alanının sürekli aynı olduğuna ikna olduk mu? Ve iki merkez arasındaki uzaklıkla verildiğine ikna olduk mu? Olduk mu?
Evet hocam.
Şimdi silindire geri dönelim. İki merkez arasındaki uzaklıkla verildiğini göstermek için silindire geri dönelim. Silindirin şurasına bakıyorsunuz. Silindirin şurasına bakıyorsunuz. Büyük kürenin elektrik alanı B artı A ile verilir. Diğerininki eksi A ile verilir. B. Bak. Rho bölü iki epsilon sıfır sabit silindirde. Şuradaki bakın tam şu yüzeyde bakarsan B artı A'nın B artı A ile verilecek. R'si B artı A. O iç, ileri doğru itecek. E, şu küçük pembe kısımda kendine doğru elektrik alanı çekecek ve onun da yarıçapı A olduğu için o da A ile çekecek. R artı A eksi A. E, B artı A pardon R demişim. Bu B artı A kadar itiyor. Çünkü e, R uzunluğu B artı A. Bakın B artı A ile şuradaki tam şu pointte B artı A ile itiyor. Çünkü R ile verilmişti. Diğeri de A ile geri çek çekiyorsa B artı A eksi A B. Yani neymiş? Böyle sorularda iki merkez arasındaki uzaklık bu cavity'nin içindeki elektrik alanı her yerde sabit ve bu sabitlik de Ve bu sabitlik de neyle veriliyor? İki merkez arasındaki uzaklıkla veriliyor. Şuradaki R dediğim şey iki merkez arasındaki uzaklık. İsterseniz şuradaki orijine göre bakalım. Şu büyük silindirin elektrik alanı şunun orijinde yok. Küçük silindir e, küçük silindirin elektrik alanı orijinden kendine doğru çeker. Çünkü eksiyle verilmişti ve aradaki uzaklık gördüğünüz gibi B olduğu için rho bölü iki epsilon sıfır B ve I hat. Çünkü kendine doğru çekiyor. Şimdi silindirde de bu olaya ikna olduk mu? Evet. İkna olduk mu?
Evet hocam.
Şimdi arkadaşlar ben e, bugünkü sorularıma bakayım. Başka bir sorum yok. Herkes bu cavity olaylarını anladıysa başka bir sorum yok. E, diğerlerini e, gelecek hafta e, şey geçen hafta çözmüştüm. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. E, şu kaydı kapatayım artık.
Hocam ben bir şey soracağım da bu cavity'nin içine yük koysak ne olur peki?
Tamam.
Hani dedik ya şu an eksi yük varmış gibi çözüyoruz.
Hı hı.
Gerçekten büyük koysa cavity'nin içine hani mesela
Olmaz. Simetrik olmaz. O zaman çözemez. Yani o zaman her yerde farklı olur.
tamam.
Biz, biz buranın boş olmasını istiyoruz. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Buranın boş olmasını istiyoruz. Şimdi